Elifciğim hadi uyan kızım. Hadi kalk. Hadi tatlım. Hadi.
Ben okula gitmeyeceğim anne.
Hayda. Allah Allah.
Ne oluyor yine ya?
Elif Hanım okula gitmeyecekmiş. Hadi yeter bu şımarıklığın. Hadi kalk çabuk okula git.
Gitmeyeceğim diyorum. Geçen gün Cihan gitmek istemediğinde hiçbir şey söylemedin.
Düzgün konuş benimle. Sen kendini ablanla bir mi tutuyorsun?
Anne.
Bir dakika Cihan.
Ne oluyor burada?
Tabii. Cihan ne istese izin veriyorsunuz. Ona her istediği alınıyor. Her dediği yapılır. Yalan mı ha? Biz ölsek umurunuzda olmaz. Onun başı ağrısa dünyayı yerinden oynatıyorsunuz.
Yeter artık, bağırma!
Ya ne bağırma ya, ne bağırma? Ben sizin kızınız değil miyim? Neden bana böyle davranıyorsunuz ya? Neden sürekli onu öncelikli görüyorsunuz?
Elif ablacığım biraz sakin olur musun?
Olmuyorum sakin falan. Olmuyorum. Senin işine geliyor tabii. Geçen gün kardeşlerim ablam uyanmıyor dediklerinde bile akıllarına sen geldin, ben gelmedim. Sürekli senden bahsediyorlar, senin adını anıyorlar. Niye ya, niye?
Elif çünkü ben hastayım. Çok hastayım ben.
Cihan.
Kızım.
Anne bırak. Bırak bilsin artık, yoksa sürekli sizin üstünüze gelecek.
Ne diyorsunuz siz be?
Elif. Ben çok hastayım. Ve tedavisi yok. Ben ölüyorum Elif.
Baba. Baba. Anne. Kandırıyorsunuz değil mi beni? Kandırıyorsunuz şu an beni, kandırıyorsunuz değil mi?
Sana da kardeşlerime de söyleyemedik. Söyleyemedik.
Abla bana şaka yapıyorsun. Yapma. Tamam, beni sakinleştirmek için yapıyorsun. Yapma. Yapma. Yapma bunu. Abla yapma ya.
Özür dilerim.
Bırak. Abla bırak ya. Hayır ya. Hayır ya.
Bırak. Hayır ya, bırak ya. Bırakın yalan söylüyorsunuz ya.
Elif. Elif. Elif dur bir dakika ablacığım, beni bekle, bir dinle beni, konuşalım.
Elif! Cihan!
Muzo. Muzo. Onlar en doğrusunu yapar.
Elif dur.
Gelme.
Elif bekle dedim.
Bana yalan söylüyorsun değil mi? Ben okula gitmeyeceğim dedim diye sen üzmek için söylüyorsun beni değil mi? Kızdın diye söylüyorsun değil mi abla? Bana yalan söylüyorum de. Abla ben buna inanmak istemiyorum.
Elif.
Ben de benim derdim var sanıyorum.
Seninki de dert ablam. Değil mi sanıyorsun?
Benimkisi şımarıklık abla.
Öyle söyleme Elif. Sen nereden bilecektin ki?
Geçen gün rehber öğretmenim bana bir şey anlattı. Dedi ki, ben dedi küçükken şımarık bir çocuk olduğumu büyüyünce anladım dedi. Ben büyüdüm mü şimdi abla?
Öyle söyleme Elif.
Öyle. Siz annemlerle neler yaşıyorsunuz, benim burada yaptığım şeye bak.
Beni affedebilecek misin? Ama böyle içinden gelerek.
Sen affedilecek bir şey yapmadın.
Bir şey diyeyim mi abla? Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Güzel kardeşim benim.
Bugün beraber zaman geçirelim mi?
Benim okula gitmem lazım. Ama hafta sonu ailecek çok güzel vakit geçiririz, olur mu? Hem sen de okula gitsen iyi olur. Hadi kalkalım, annemler çok merak etmiştir bizi.
Benim onlara özür borcum var değil mi?
Yani. Elif. Bak. Bana hastaymışım gibi davranmak yok, tamam mı? Acımak, kollamak yok. Sakın. Sen her zamanki Elif'sin, ben de her zamanki Cihan'ım. Tamam mı?
Anne, Cihan ablam üşüttü mü?
Ne üşütmesi, duymadın mı? Çok hastaymış. Anne, ablam ölecek mi?
Nereden çıktı o şimdi oğlum? Yok öyle bir şey oğlum.
Özür dilerim.
O benim güzel kızım. Oha! Hadi herkes işini gücünü okuluna.
Ben zaten geç kaldım. Müdür bana takık. Toparlanayım.
Ben bırakırım güzel kızımı. Müdürle de konuşurum. Kimse benim güzel kızıma takık olamaz. Hadi biz de hazırlanalım çocuklar. Gelin bakalım.